Evet, ve men yestagni yugnihillah, kim de müstagni davranırsa, ihtiyacı olduğu halde ihtiyaçsız davranırsa, başkasına el açmazsa Allah onu zengin kılar. Bu çok zor bir şey arkadaşlar. Hele böyle bir dönemde, böyle bir zamanda bu çok zor bir şey. Ancak hakikaten âli himmet sahibi olursa bir insan, onun başarabileceği bir şey. Bu bahsi okuduğumda hep rahmetle yad ettiğimiz İmam Muhammed Zahidül Kevseri geliyor aklıma. Allah ona gani gani rahmet eylesin. Türkiye'de İttihatçılarla başı derde girecekmiş. Bir arkadaşı bunu haber vermiş. İttihatçılar seni arıyor, hapse atacaklar diye. Şeyhülislam vekili. Türkiye'de, Osmanlı'da Şeyhülislam vekili. Yani padişah, padişahtan sonra Şeyhülislam, bu da Şeyhülislam'ın vekili. Üçüncü sırada geliyor. Hemen bu haberi alınca şeye iniyor, e, sahile, iskeleye. Orada bir Mısır posta gemisi varmış. Ona biniyor ve Mısır'a gidiyor. Evine uğrayamadan. Orada biraz kalıyor, sonra Şam'a geçiyor. Şam'da gene kendisi gibi bir garip düşmüş bir dostuyla beraber bir pansiyonda bir süre kalıyorlar. Efendim ve paraları bitiyor. Yiyecek ekmekleri yok. Arkadaşı diyor ki ben böyle yapamam, kusura bakma, gideyim ben. Başımın çaresine bakayım. Arkadaşı da gidiyor. Zahid Efendi tek kalıyor, yalnız kalıyor. Sabahleyin kalkıyor, doyana kadar su içiyor. Ondan sonra gidiyor Şam Zahiriye Kütüphanesi'ne. Akşama kadar orada kendisi bir kitap delisi, kitap kurdu, tabir yerinde olur mu bilmiyorum ama yazma eserleriyle meşhur Şam Zahiriye Kütüphanesi'ne gidiyor. Akşama kadar orada kitaplarla haşır neşir, akşam geliyor kaldığı yere su içip yatıyor. Üç gün böyle sadece suyla, sabah akşam suyla idare ediyor. Kimseye el açıp efendim halini arz edip talepte efendim bulunmuyor. Daha sonra orada bir kaldığı pansiyonun yakınında bir dükkanın adresini vermiş İstanbul'a. Oraya gelecek para ya da havale neyse e, haberi oraya gelecek. Oradan haber alacak. Başka bir adrese gitmiş <laughs> yanlışlıkla. Üç gün böyle bir sıkıntı, problem yaşadıktan sonra üçüncü gün haberi alıyor. Ondan sonra gidip kendisine gönderilen Düzce'den ailesinin gönderdiği parayı alıyor ve karnını doyuruyor. Yani şimdi baktığınızda üç gün üst üste sadece su içerek ve hiç kimseye de belli etmeyerek yaşamak Hakikaten de er kişi işi yani. Bir gün yaşarız, sabrederiz. Ertesi gün midemiz zil çalmaya başladığında başlarız bir yol aramaya yani. Bu meşru dairesinde bir yol. Gider birinden borç para alırsınız mesela, değil mi? Bu çok mümkün bir şey, meşru bir şey, kolay bir şey. Ama o iffet duygusu öyle bir duygu ki arkadaşlar. Sahibine birinden bir şey isteme şeyi vermiyor. Yani o, o nedir, nasıl bir şeydir, nasıl bir ruh halidir, o insan onu bilmez. Başkasından bir şey istemek, borç istemek nasıl bir şeydir onu bilmez. Nasıl isteneceğini de bilmez. İşte iffet hali budur. Er kişilerin hali de gerçekten böyle. Cenab-ı Hak onların hürmetine bize merhamet etsin. Azımızı çoğaltsın, bize istikamet versin.